Hennessy, OCB, Selavi, Itali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi, hala tüm olayım cash money. Hennessy, OCB, Selavi, Itali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi, hala tüm olayım cash money. Boynumda yılanlar Mistati, Insta bitch atakta Mercedes Big Bada. Rapçiler yanımda Cinali, bitlere bombalar Usama Bin Laden. Dalgaya ekledim dinamik bir fırt nefes de bayıldı Wiz Khalifa. Ha, hatunlar farazi hakkında yalan haberler like El Jazeera. Yeni hit, yeni cash, yeni Benz, yeni seks kafama göreler. Wow. Elim cebimde gezerim sotede, paralar kasada. Bro.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача.
Büyük işler yapmak için önce küçük işleri halletmen gerekir. Sıçmadan önce osurduğunu unutma. Ama olmuyorsa da çok zorlama. Unutma, götüyle inatlaşan donuna sıçar.
Ya burayı küçük öğrenci, sanırım korktuğun oldu. Bu sefer hedefim sensin, namlunun ucuna koydum. Anlamışsın ne canda, Ajda ablan çok mu dokundu? Popçusun kanıtı Taycan, yarram Tarkan mı oldu? Click boom, boksun, açısında doladı tepin çok benziyorsun. Doysun, bir tek seni kadın ekmeğe terk ettin ordun. Ne oldu? Klipleri dezeki çocuğu oynuyordun. Borcun birikmiş niye faturanı ödemiyorsun? Abla bu dolandırdı kanı dostun da kapat bak utanarak. Boynuna dolaman gerek yok zaten bu enayi yaptırmış boynuna dolar. Boynunda dolar, euro, yen. Paranı veriyor mu her siken? Ben benim kimse de iş acile. Yakında normallere döneceğim. Sana kalmış kendini Coco Bey. Ama göstermeyeceğim sana 27'mi. Bağlar tekrar Coco Bey. Heyecanını kaybettin artık yeni gelin fazla ego yapar Coco King. Ve sonra uyandırır seni biri gelip biri gider. Sanırım sensin o bu sefer bitik herif.
Gangsta mısınız siz? Kafası çeneniz pessimist değiliz biz. Herkese var diz. Gangsta mısınız siz? Kafası çeneniz pessimist değiliz biz. Herkese var diz.
Hepiniz klonsunuz ama G değilsiniz. Rapiniz endüstri, sokakta eziksiniz. Köpekli iniksiniz, tasma tutar klon G. Sevmem OSC, severim OCB. 10 miligram vam devam pangoyu çayını yap aferin aynısı özgünü biz övgüyü al mutlu ol düzgünüm bro sahtesiniz kendini 100K gece konseri yap 150 ya kalanı patronu bırak 10 pangoya ver 20 torbacı ya daha borçlarım var bir kumaş kalacak. Geniş demiş burun deliklerin. Beynin açıldır verim ol.
Revin. %1 kok 99 speed. Olmayan aklını bıraktın tabakta sikik. Ne ayaktan o bad boy dönmesi. Papi abim mi paf dedi. Trip İstanbul no Didi. Tayfanızın içi pedofili. Nasıl yüzüne bakıyor anlamadım Ruby. Hala aklımı çalma, bu nasıl dava bulandım mide. Üç tane sikim olsa da o hep evi tipteki bir kere sikmez. Bu nasıl yokluk, dostun çocuk mu seviyormuş? Ve hala yanında. Amına koydum Mickey Mouse'u. Vexi en büyük hitin çalıntı. Yeni manitam bu Jeffrey. Gerçekten de çok yakıştı. Gerçek yok %100 kepre. Hep o abin alıştırdı. Kariyerine oluşturur. Stüdyomuzun atıkları. Henüz ufak bir toydu o. Hayır o haş değil pango. Dedim ya kardeşim çalış. Adam olursun belki koş. Fakat lavuğu pit yapmıyor. Story atma tek kişi. Dedim influencer olacaksan başka bir kapıyı denemelisin. Zeynep arıyor. Neredesin pango? Yine mi bu akşam motivedesin? Nasıl aldınız? Birlikte banyo çok yumuşaksınız. Öyle deme biri. Sabun yere düştü. Aldın mı banko? Dikkat et ayağın çok kaymasın. Birbirinizi sikip PR için mi oldunuz? TikTokçu tasmalısı. Rapin bakkalısı. Kolundaki Bad Boy vs Death Row dövmeni sikeyim. Aynen kardeşim, Tupac'la Biggie. Yeah, gerçek rap, Dope Boy. Kolunu Robert Pop contentine çevirmişsin. Amına kodumun zevksiz ergeni. Senin ben dövmecini sikeyim. Kalk!
The one I've waited for.
Hadi gençler. Çalacağım, çalacağım, rahat ol, çalacağım. Hazır mıyız gençler? Piyanist bana bırak.
Benim hakkımda kötü bir hikaye duyarsan, öncelikle şunu bil. Benim o insanlara iyi davrandığım zamanlar da oldu. Ama sana bunu anlatmazlar.